Evet sevgili takipçilerim, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu şeftali ve nektarinde veya diğer sebzelerde nematod nasıl olur, nematod nedir, bununla ilgili mücadele nasıl yapılır, ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle nematod her tarlada olmaz. Ee, nematodun mesela nasıl anlatayım size? Bir tarlaya söz misal patlıcan ekersiniz. Nematod herhangi bir zarar vermez. Ama salatalık ektiğinizde çok ciddi zararlar verebilir. Yani bitkiden bitkiye değişiklik gösterebiliyor. Yani bizim seramız şu şekilde, yerimiz Mersin Bağlarbaşı Mahallesi. Ağaçlarımız şu an tam bir yaşında ve e, yaklaşık son bir aydır ağaçlarımızın düzgün gelişmediğini fark ettim. Kökünü açıp baktığımda nematod olduğunu fark ettim. Bunun zaten tarlamızda mevcut olduğunu biliyorduk. Yalnız bu denli zarar vereceğini tahmin edemiyorduk. Ee, yalnız korkulacak bir durum yok. Nematodun çözümü var. İlaç uygulamalarıyla bertaraf edebiliyoruz. Biraz maliyetli bir e, bakım olsa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani nematod ağacınızın e, mesela bitkiyi, yani sebzeyi öldürebilir, kurutabilir. Ağacı genellikle kurutmaz. Yalnız meyve tutumu azalır. Tuttuğu meyveyi büyütmez. Bu tür sıkıntılar yaratır. Peki nematod nedir? Nasıl anlarız nematod olduğunu? Ondan onu göstereyim size arkadaşlar. Mesela şöyle ben sizin için toprağı açtım. Bu ağacımızın kökü arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz topak topak şunlar. Bunlar nematod arkadaşlar. Özellikle ve özellikle kılcal köklere yapışır. Canlı bir bakteridir. Toprakta ee, bel, kendi yaşamını idame ettirebilecek belirli şeyleri bulana kadar toprakta canlı bir şekilde durur. Canlı bir bakteridir, bir mantar türüdür. Uygun ortam oluştuğunda ağacın, sebzenin köklerine yapışır ve burada büyümeye devam eder. Bunlar arkadaşlar şu şekilde, umarım net görebiliyorsunuzdur.
Şu şekilde topak topak. Ee, bazı arkadaşlarımız bunlar nematod değil, e, azot birikintisi diyor da azot birikintisi değil arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle nematod. Bundan emin olabilirsiniz. Şu şekilde. Yani bu nematod toprağın içinde uzun yıllar kalabilir. Arkadaşlar bunun mücadelesinden bahsedeceğim. Öncelikle nematod hangi tarlada olur biliyor musunuz arkadaşlar? Susuz tarlada nematod kesinlikle olur. Mesela şeftali suyu çok sevmeyen bir bitkidir. Ee, sık sık ve az az sulamak gerekiyor. Fakat nematotta su olmadı mı ağaç, toprak ne kadar kuru oldu mu o kadar ağacın köklerine yapışır. Peki uygulamayı nasıl yapacağız? Öncelikle ağacımızı, mesela ilacımızı aldık. Bugün ee, damlamamızdan suyu veriyoruz. Yaklaşık dört beş saat arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Her taraf ıslanacak. Bakın şuraya kadar çamur, şura komple çamur, resmen bildiğiniz çamur olacak. Ve kökten de çok uzak olmayacak. Yani bir buçuk karış, otuz santim. Damlamalar otuz santim civarında olacak. İlk gün dört saat beş saat sulama yapacağız. Ertesi gün tekrar dört beş saat sulama yapacağız. Ve e, ikinci günkü dört beş saat sulamamızdan sonra birazdan size göstereceğim ilaçları hazırlayıp vereceğiz arkadaşlar. Amonyum sülfat, yani bildiğimiz şeker gübresi. Sevgili takipçilerim, dönüme beş kilogram olmak şartıyla bundan hazırlıyoruz. Bizim burası e, üç dönüm, üç dönüme on beş kilo yani. on beş kilo amonyum sülfat, beş kilogram amonyum sülfatı varilimizde eritiyoruz. Ondan sonra pH düşürücü arkadaşlar, yani tuz giderici. Burada marka yazıyor ama kesinlikle reklam amacı değildir. on litre arkadaşlar. on litre pH düzenleyici üç buçuk dönümü atılır. Yani bizim buraya tam yeterli. Peki uygulamamızı nasıl yapıyoruz? İlk uygulamamızı iki uygulama şeklinde yapıyoruz. Dönüme beş kilogram amonyum sülfat yani şeker gübresi. Ondan sonra ee, dönüme üç buçuk litre pH düzenleyici. Bunları varilimizde hazırlıyoruz. Bol sulama yaptıktan sonra E, ilacımızı gönderiyoruz damlamadan. Fakat çok yavaş bir şekilde normal şartlarda e, ağaca normal şu şekilde gıdalarımızdan verdiğimizde ağaca veya bitkiye yirmi dakikada gönderiyorsak bunu en az kırk beş dakikada bir saate yakın gönderiyoruz. Yavaş yavaş gitmesi gerekiyor. Bu birinci uygulamamız. Bunu yaptık ve iki, ikinci gün, yani bugün yaptıysak yarın değil öbür günde nematod ilacını veriyoruz arkadaşlar. Nematod ilacımız da şu şekilde Blue Box. Arkadaşlar dönüme bir litre olacak şekilde veriyoruz. Pardon, özür dilerim. Dönüme bir buçuk litre. Dönüme bir buçuk litre. Tabi bu nematodun e, yoğunluğuna göre. Yani nematodun yoğunluğu azsa bir litre yetebilir. Daha çoksa bir buçuk litre gerekiyor. Bunu da aynı şekilde e, yaklaşık bir buçuk iki saat sulama yapıyoruz. Sulama yaptıktan sonra e, hazırlayıp ve bunu sadece veriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir gübreyle karıştırmıyoruz. Nematod ilacını tek başına veriyoruz. Verdikten sonra suyumuzu veriyoruz. Suyumuzu verdikten sonra bir saate yakın bunun damlamadan gitmesini sağlıyoruz. Üstüne de yarım saat temiz su veriyoruz. Bundan sonra işlemimiz bitmiş oluyor ve yüzde yüz bitiriyor arkadaşlar. Kesinlikle bitirmeme ihtimali yok çünkü çok pahalı gübreler. Yani şu gördüğünüz şu dört parça gübre iki bin lira, üç yüz kırk liraya da amonyum sülfat yani şeker gübremizi aldık. Arkadaşlar iki bin üç yüz kırk lira. Yani bu küçümsenecek bir rakam değil. Bunu bu sadece üç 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 buçuk dönüm için. Yani yeriniz büyükse ciddi masraflar açabilir. Zaten bir toprakta nematod varsa arkadaşlar e, kesinlikle ve kesinlikle senede en az bir uygulama yapmamız gerekiyor. Normal şart bu, bu ilaçlar bu arada sistemiktir arkadaşlar. Ağaca hiçbir şekilde bir zararı olmayan tamamen sistemik ilaçlardır. Normal şartlarda mesela ağaç olmayan yerlerde, sebze ekilen yerlerde, özellikle salatalık seralarında salatalık hasadı bittikten sonra yaz uygulaması yapılır. O gübre, yani o nematod ilacı toprak tamamen ince e, nuşambayla kapatılır. Bol su verilir. Arkasına pH düzenleyici ve nematod ilacı verilir. Yalnız o yakıcıdır arkadaşlar. Tarladan ne ot, ne ot tohumu, ne nematod hiçbir şey bırakmaz. Herhangi bir ağacınızın köküne şöyle birkaç damla damlasa bile ağacınızı kurutacak seviyededir. Yalnız bu tabii ki öyle değil. Sistemik bir ilaç. Buna göre yapılmış, buna göre laboratuvarlarda denenmiş. yüzde yüz nematod garantili bir ilaçtır arkadaşlar.
Peki nematoda e, herhangi bir ilaç vermezsek es geçelim, bir şey olmaz, ağacı etkilemez dersek ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Kök kanserine çevirir. Kök kanserine de çevirirse o tarladaki ağaç kurur. Kuruduktan sonra da bir daha da orada şeftali veya nektarin ağacı olmaz. Olur. Ama yine aynı şekilde hastalığa yakalanır. Çünkü toprağa hastalık atmış olur. Anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Saygılar.